Ben burada ilk yardım kursuna da geliyorum. Her şey çok güzel geçiyor, eğlenceli geçiyor. Hocamızla beraber çok güzel çalışmalar yapıyoruz. Kendimi şanslı hissediyorum. Ortaköy'de böyle bir şeyin olması, etkinlik açısından, sosyalleşme açısından çok güzel. Herkes gelebilir, burada eğitimini alabilir.
Kendimizi geliştirmek amacıyla bu tarz eğitimleri çok yerinde ve doğru buluyoruz. Bardak altlıkları, özellikle hanımların çok ilgilerini çeken çantalar, bu tarz şeylerle kendimize yeni şeyler öğrenip katmaya çalışıyoruz.